Seyahat ederken gördüğünüz o görkemli yapıların sırrını hiç merak ettiniz mi? Gelin bu konuyu beraber çözelim. Kilise, katedral, bazilika. Peki bu isimlerin farkı ne? Söyleyeyim. Olay görüntüde değil, tamamen işlevde. Genelde sanılıyor ki en büyük, en süslü olan en önemlisidir. Ama aslında hiç alakası yok. En temelden başlayalım. Kilise bir topluluğun yani cemaatin düzenli olarak ibadet ettiği yerdir. Yani kilise kelimesi sadece binayı değil, aynı zamanda orada toplanan insanları da kapsar. Peki bir kilise nasıl katedrale dönüşür? Şöyle düşünün. Katedral bir piskoposun bölgesindeki ana merkezidir. Zaten adı da Yunanca katedradan yani piskopos koltuğundan geliyor. O koltuk varsa orası katedraldir. Gelelim bazilikaya. Bu tamamen farklı bir olay. Papa'nın bizzat verdiği özel bir onur ünvanı. Peki bu ünvan neden verilir? Genellikle o yapının tarihi, manevi veya mimari bir önemi olduğunda. Ve bu unvan o kadar özel ki dünyada sadece 1877 tane minör bazilika bulunuyor. Ama durun, daha da özeli var. 4 major bazilika ve hepsi de Roma'da. İşte size çok şaşırtıcı bir bilgi. O meşhur Aziz Petrus Bazilikası Papa'nın katedrali değil. Papa'nın asıl resmi koltuğu, yani katedralsı Aziz Giovanni Laterano'da. İşte bu yüzden asıl katedral orası.
Bir de şapeller var, değil mi? Onlar da genellikle hastane veya havalimanı gibi yerlerdeki küçük dua odalarıdır.
İşte en kritik nokta da bu. Bir bina aynı anda birden fazla unvana sahip olabiliyor.
Mesela meşhur Notre Dame'ı ele alalım. Kendisi hem bir kilise, hem bir katedral, hem de bir bazilika.
Artık sırrı biliyorsunuz. Mesele mimaride değil, o özel koltukta ve unvanda gizli. Dikkatli bakın.